Valletta'da daha gezilecek çok yer var ama biz Daysa'mıza binip Three Cities bölgesine geçiyoruz. Şimdi bir önceki başkent olan Birgu'ya ya da diğer adıyla Vittoriosa'ya doğru yola çıkma vakti.
Nasıl buldun Daysa teknesini?
Çok güzel buldum.
Valletta'dan Three Cities'e gidiyoruz. Senin için de ilginç bir deneyim olsa gerek.
Birgu renkli sokaklarıyla büyüleyici bir şehir. Burada kaybolmak, daracık taş sokaklarında dolaşmak ve bol bol fotoğraf çekmek gerek. Şu güzelliğe bir bakın. Çok romantik değil mi? Anne, istersen ben biraz aşağıya gideyim. Sen babamla baş başa takıl.
Olur aşkım.
Malta 2. Dünya Savaşı'nda çok büyük zarar gördü. Bu yüzden savaşın izleri hala her yerde. Bu müzede de o yıllara dair birçok çarpıcı detay var. İçeri girip bir göz atalım. Ha bu arada şu ileride babamla Zafer amcamın daha ilk çekim gününde tripodu kaybettikleri yer var. Sonra oraya da bakarız. Büyük yetenek gerçekten.
İşte Zafer dayımın tripodu kaybettiği yer burası.
Haklısın, biz burada 2019'da geldiğimizde hep beraber video çekerken babanın böyle bir çok <laughs> ağır bir tripodu vardı ve bütün seyahat boyunca bana taşıttırmıştı onu. Sonra bir toplu <laughs>
Bütün seyahat boyunca kaybetti.
Toplu fotoğraf çektirirken annen, Derya ablam, ben ve baban, ben onu buraya asmıştım. Ondan sonra da biz buradan o yorgunlukla bastık gittik. Sonra babanla buraya koşa koşa geldik ama bir baktık ki tripodumuz yok. Evet, bu kapı bizde hep bir hatıra olacak yıllarca. Çünkü baban unutturmuyor. Sürekli tripodum da tripodum, tripodum da tripodum. Evet, bu kapının adını o yüzden bugünden sonra tripodum kapısı olarak değiştirdik.
İnsan tripodu kaybeder mi ya? Osmanlı'nın top ateşleriyle yıkamadığı, yıkamadığı için de Malta'yı fethedemediği kale San Angelo. Burası stratejik olarak mükemmel bir noktada. Valletta'nın manzarası ne kadar güzelse buradan görülen manzara da bir o kadar etkileyici. Ne taraftan saldırı gelirse gelsin her noktayı gözlemleyebiliyorsunuz. Şövalyelerin bu kaleyi inşa ederken her şeyi ince ayrıntısına kadar hesapladıkları çok belli.
Umut, video çekmediğin boş zamanlarında ne yaparsın?
Efendim? Tabii ki de video izlerim.
Hangi videoları izlersin?
Minecraft videolarını.
Hope On Hope Off'ta bizim çektiğimiz programları izliyor musun peki?
Ara sıra izliyorum tabii ki de.
Ara sıra mı hiç mi?
Ara sıra ya.
Denizin ortasında bir ada ve içinde bir denizcilik müzesi. Çok doğal bir eşleşme değil mi? Burada Malta'nın denizcilik tarihine dair birbirlerinden ilginç eserler sergileniyor. Ama size küçük bir sinema bilgisi de vereyim. Monte Cristo Conte filminde burası Marsilya Limanı olarak kullanıldı. Hatta bu müze binası Monsieur Morel'in ofisiydi. Artık dönüş zamanı. Yorulduk değil mi gençler? Şimdi otele dönüp biraz dinlenme vakti. Umut kaçar. Evet, yeni bir günden herkese merhaba. Bugün kanalımızın ismini de ilham veren Hope On Hope Off otobüsüne biniyoruz. Ve Adana kuzey kısmındaki yerleri keşfediyoruz. Aslında babam turlarda birinci, ikinci ve üçüncü başkentleri sırasıyla gezdirmeyi tercih ediyor. Ama biz tersini yaptık. Önce Valletta ve Birgu'yu ziyaret ettik. Şimdi ise hedefimiz Mdina. City Sightseeing Malta'ya destekleri için çok teşekkür ederiz. Uncle Nal, we love you so much. İlk önce şu karşıdaki anneyle yavruyu çek, sonra şuradakileri çek, tamam mı?
Çekeyim.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi tavus kuşu bize şov yapıyor. San Anton Sarayı ve bahçeleri zamanında Büyük Üstad Anton de Paul için inşa edilmiş bir yazlık villaymış. Günümüzde Malta Cumhurbaşkanı'nın resmi konutu ve halka açık bir bahçe olarak kullanılıyor. Eskiden sarayın avlusuna girilebiliyordu. Ancak bir önceki Cumhurbaşkanı kapıları kapattırdı. Görünüşe göre yeniden açılmayacak. Bahçede dünyanın farklı yerlerinden getirilen ağaçlar, çiçekler ve tavus kuşu, ördek, kaplumbağa gibi hayvanlar var. Şu anda önünde bulunduğumuz kilise Maltalılar için çok kıymetli. İkinci Dünya Savaşı'nda bir Nazi uçağından atılan bomba kubbeyi delip karşı duvardaki İsa freskine çarpmış. Yere düşmüş ve patlamamış. Hem de içeride ayin varken. Artık kiliseyi Allah mı korudu, bomba mı dandikti bilemiyoruz. Ama kimsenin zarar görmemesine sevindim. Dışarısı harika görünüyor ama bir de içeriye bakalım. Renkler ve tasarım çok güzelmiş duyduğuma göre.
Az önce bahsettiğim bombanın kubbeyi deldiği yer arkandaki yer. Burası Malta'nın ilk başkenti. Burası sessizliğin adresi. Burası Game of Thrones'taki kralın şehri. Gündüzü başka, gecesi başka güzel olan Mdina'nın dar sokakları, renkli kapıları, güzel kapı tokmakları, barok, gotik ve Norman mimarisi, katedrali, meydanları ve manzarasıyla kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Şehir Fenikeliler tarafından M.Ö. 8. yüzyılda Malet adıyla kurulmuş. Daha sonra Romalılar tarafından Melit olarak adlandırılmış. Antik Melit günümüz Mdina'sından daha büyükmüş. Ancak Bizans ve Arap işgalleri sonrası küçülmüş.
Arap döneminde Arapça Medine kelimesinden türetilen bugünkü adını almış. 1530'da Saint John Şövalyeleri adaya gelip başkent olarak Birgu'yu seçince Mdina biraz geri planda kalmış ama dini merkez olmaya devam etmiş. Zamanla sessiz şehir unvanını almasını sağlayan huzurlu ve sakin atmosferi ona bugün hala eşsiz bir yer haline getiriyor. Mdina'nın hemen yanı başında bulunan Rabat şehrinde her sokaktaki her evin kapısı birbirlerinden güzel. Restoranlar ve kafeler ise burada harika vakit geçirmeniz için birebir.
Umut, pastiziyi sevdin mi?
Çok sevdim. Bu nasıl bir şey arkadaş? Hepsini bitireceğim ya.
Hepsini mi? Kaç tane yedin?
Şu anda birinciyi yiyorum herhalde.
Bunları da bitireceksin galiba.
Malta'da Roma döneminde kalma eserler her köşe başımızda karşımıza çıkmıyor. Ama Mdina ile Rabat'ın ortasında sıkışıp kalmış bir yapı göze çarpıyor. Domus Romana. Burası M.Ö. 1. yüzyılda inşa edilmiş bir Roma evi. Üzerine 11. yüzyılda bir Müslüman mezarlığı yapılmış. Alan 1881'de keşfedilmiş ve kazılarda iyi korunmuş Roma mozaikleri, heykeller ve diğer kalıntılar ortaya çıkarılmış. Marsaxlokk, Malta'nın güneyinde yer alan küçük bir balıkçı köyü. Antik çağlardan beri var olan köyün ismi, liman anlamına gelen Marsa ve güneyden esen Sahra rüzgarı anlamına gelen Şlok kelimesinden oluşuyor. Burada Malta balıkçılarının kullandığı rengarenk lozu tekneleri eşsiz bir manzara sunuyor. Sahil boyunca kurulan hediyelik eşya pazarı da ilgi çekici. Buraya gelmişken öğle yemeğini de taptaze tutulmuş balıklardan yemeyi sakın ayrılmayın.
Yukarıdan nefes kesici bir manzarası olan Blue Grotto'dayız. Buraya kadar geldiğimizde kişi başı 10 euro verip mutlaka tekne turuna çıkmalısınız. Eşsiz ışık ve renk oyunlarına görebileceğiniz bu mağaralarda tekneyle girmek harika bir deneyim. Güneş ışınlarının suyla yansımasına ortaya çıkan mavi tonlar gerçekten büyüleyici.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Şimdi mağaralara gireceğiz.
Bu en heyecanlı seyahatti şu anda. Önceki tekneden bile daha güzel.
Değil mi?
Bence de.
Şimdi bir de mağaralara girsin.
Macera!
Bence de. Suyun yansıması o.
Evet.
Su yansıyor.
Ama turuncu şeyler gördüm.
Evet.
Onlar ne?
Turuncular yosun mu? Olabilir mi acaba?
Baba baksana turuncu şeyler var.
Bunlar nasıl oluşmuş?
Allah yaptı bunları. Allah yarattı. Allah mı yarattı, insanlar mı yaptı?
Allah da yarattı.
Baba.
Efendim oğlum.
Harbiden 5 euro 200 liraymış.
Çarptın mı?
Çarptım tabii. 5 çarpı 42 200. Şu anda hayatımda en iyi gezdiğim deniz şeyiydi.
Yolculuğu.
Yani evet.
Yine gelmek ister misin?
Bir sürü mağara gördük.
Evet, neler vardı?
Taşlar vardı, yosunlar vardı. Böyle turuncu yuvarlaklar vardı. O turuncu yuvarlaklar reçine o da olabilir, reçine.
Olabilir. Sonra?
Keşke elmas ve zümrüt de olsaydı.
Keşke.
Malta'ya gittiğinizde en güzel Hope On Hope Off otobüsleriyle geziliyor. City Sightseeing'den şaşmayın. Göbekli Tepe bulunmadan önce dünya üzerindeki en eski Neolitik tapınaklar Malta'daydı. Hem de tam 26 tane. İşte onlardan en iyi korunmuş olan ikisi. Hagar Qim ve Mnajdra tapınakları. Buraya kadar gelmişken onları görmeden gitmek olmazdı. Babam daha önce buralara gelmemişti, değil mi? Hiç şaşırmadım. Grand Harbour turu ile karadan gezdiğiniz yerleri bir de denizden görmek isterseniz Sliema'dan kalkan tekneler ile 1,5 saatlik müthiş bir tura çıkabilirsiniz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Hope On Hope Off'un değerli izleyicileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Bu bölümde bize destek veren Visit Malta ve City Sightseeing Malta'ya çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.